Evet kıymetli Akşehirliler, şu anda Akşehir Otogarı'nın önündeyiz. D üç yüz karayoluna sıfır konumda. Giriş kapısı D üç yüz karayoluna paralel. Bu otogar binası Konya Büyükşehir Belediyesi ve Akşehir Belediyesi tarafından iki yıl önce yapıldı. Halkın bütün ısrarlarına rağmen bu yol bu şekilde açıldı. Burada büyük bir tehlike söz konusu. Bakın araçlar geliyor. Araçlar park edecek yer bulamıyor. D üç yüz karayolundan transit geçişlere yan tarafta yolcusunu bırakmak isteyen insanların araçları büyük bir tehlike oluşturuyor. Bu giriş kapısı aslında projede burada değil. Bu giriş kapısı Tunağan Caddesi olarak zoraki açılan yönde açılması gerekirken Karayolları Genel Müdürlüğü ve Konya Büyükşehir Belediyesi oldu bittiye getirip kapıyı buradan açıyor. Şimdi size soruyorum. Burada oluşacak bir kazada insan hayatını tehlikeye atmak ne kadar doğru? Ve bu, bu ne için amaçlanıyor? Yani bunun amacı nedir? Bakın insanlar burada tehlike içerisinde araba koyacak yer arıyor. Biz buradan uyarıyoruz. Buna kısa sürede bir çözüm bulunmalı. Bulunmaz ise biz Ulaştırma Bakanlığı'na, Cumhuriyet Başsavcılığına şikayetimizi bildireceğiz. Burada insan hayatı bu kadar ucuz olmamalı. Bakın şimdi karşı istikametten araç geliyor, otogar yönünden yolcusunu bırakan vatandaş ters istikamette gidiyor. Diğer taraftan araç geliyor, bu taraftan otobüs çıkıyor.
Şimdi buna yetkililere sesleniyorum. Burada illaki birisinin can vermesi mi gerekiyor? Kaza olması mı gerekiyor? Bakın, ters istikametten gelen bir yolcu, bırakmak için gelen insan. Şu anda muhtemelen burada asker uğurlamak için gelen insanlar var. İçerisi hınca hınç dolu. Otoparkta, yani yol güzergahındaki otoparkta araç koyacak, bir tane araç koyacak yerimiz yok. Diğer Tunahan Caddesi tarafında ışıklandırma yok. Giriş yok. Otogara giriş olsa belki insanlar oradan koyacak. Bakın şu anda bir tane otobüs geliyor. Otobüs yola durdu. Otobüs yola durdu ve muhtemelen yolcu indirecek, yolda indiriyor. Ters istikametten araçlar geçiş yapıyor. Yolcu indiriyor, yolcu bindiriyor. Anlayacağınız şu ki biz burada siyaset yapmıyoruz. Biz burada oluşabilecek kazalardan, can kayıplarından, can kaybı olmadan, Nasrettin Hoca'nın misali, testi kırılmadan bir şeylere sebep olmaya çalışıyoruz. Buradaki insan hayatı inanın çok önemli. Bir can bile bizim için çok değerli. Lütfen size tekrar tekrar söylemek istiyorum. Bu giriş kapısını acilen projenin aslına uygun şekilde yerine koyup bu kapıyı kapatıp diğer tarafta otopark yapmalısınız. Yapmak zorundasınız. Burada ulaşabilecek bütün kazaların sorumlusu bu işi yapmayan yetkililerindir. Tüm Akşehir halkına saygı ve sevgilerimle.